Selam arkadaşlar. Bugün Pub Roblox oynayacağız. Roblox oynayacağız ve Roblox'ta yeni bir Roblox oynayacağız. Bugün Roblox'ta ne yapacağız? Roblox'u açacağım. Sizlerle göreceğiniz gibi açacağım Roblox'u. Böyle videolar gelmek gelsin diyenler yorumlara gelsin yazsın. Ve like ve abone olmayı unutmasınlar. Unutmayın arkadaşlar. Ne olur. Like ve abone olun. Like atın. Aşağıda olmalıdır. Olmalılar. Ee, şöyle giriş yapalım. Buradan yapalım. Şey ee, evet, buradan ee, yine buradan giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra evet, doğrulanıyor. Doğrulanıyor. Kodunu doğrulanıyor. Ve bir güzel Roblox'u açtım. Roblox'u açtım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Roblox'u açtım. Roblox'u açtım. Yeni oyunlar gelmiş umarım. Evet, yeni oyunlar gelmiş. Bakın arkadaşlar, yeni oyunlar gelmiş. Roblox'ta. Bakın, yeni oyunlar da gelmiş arkadaşlar. Bugün hangi oyunlara girsem? Bakın burada yeni oyunlar gelmiş. Bunlar, bu ne oyun acaba? Evet. Giriyoruz oyuna. Çünkü bunu çok bekleyeceğiz. Arkadaşlar, bunu çok bekleyeceğiz. Bu açılacak, hala beklen bekleyeceğiz. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Evet arkadaşlar. Roblox, bakın arkadaşlar, Roblox oyunda ee, diyor Roblox'u kapatmak ister misiniz? Hayır dedim tabii ki. Ne kapatayım? Deli miyim? Ha, söylediğim gibi arkadaşlar, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar yazmayı da unutmayın. yetmiş like istiyorum. yetmiş like'a oyunu açalım. Açmayı umuyorum. Açılacak mı açılmayacak mı onu bilmiyorum. Yeni harita geldi. Yeni haritayı oynayacağım inşallah. Açılsa oynayacağım arkadaşlar.
Free Fire'da videosunu çekmek isteye, isteyenler yorumlarda çeksin yazsınlar. Çeksin de yazsınlar arkadaşlar. Çek, çek kardeşim, çek yaz ve onun da videosunu çekmek istiyorum. Çekeceğim inşallah. Bu yorumdan sonra onu çekeceğim.
Ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun dondu ya.
Oğul bak düşmüyor.
Yine açacağım arkadaşlar. Yorum, yine kanalıma yeni kanalıma açacağım. Video çekeceğim ve bunun hiçbir zaman kapatmayacağım diyor. Ve güle güle arkadaşlar. Bir de yorumlarda oynamadım ama içimde kaldı, oynayacağım. Güle güle arkadaşlar. Sağ olun.